Hostes arkadaşım da bir anne. Hemen anladı halinden. Mesajı alır almaz da ilaçların peşine düştü. Sana çok geçmiş olsun dileklerini iletti.
Abla çok teşekkür ederim. Sen benim oğlumun hayatını kurtardın.
Aşk olsun Ceylan, esas ben sana teşekkür ederim. Sen de benim en sevdiğimi kurtardın. Yani sen o gün orada öyle bağırmasan belki de Bekri şimdi.
Yok abla öyle şeyler söyleme. İyi ama şu an iyileşecek.
İyi değil mi gerçekten?
İyi iyi merak etme. Birkaç güne toparlar.
Çok şükür. Şey peki, evdekiler? Yani karısı, çocukları.
Tabii yani çok korkmuşlar o yüzden başından ayrılmıyorlar.
Tahmin ettim. Belli zaten şey. Aramıyor çünkü Bekri.
Dediğim gibi iyileşince zaten görüşürsünüz ablacığım.
Hı hı. Şey, Muteber nasıl biri?
Zeki bir kadın. Güçlü, kuvvetli, her şeye hakim biri.
Peki Bekri nasıl davranıyor ona? Anlatsana.
Abla sıkıştırma beni lütfen. Zaten anlayabileceğim kadar vakit geçirmedim orada.
Ben sıkıştırmıyorum Ceylan. Sadece merak ediyorum Bekri karısına karşı nasıl işte sıcak mı soğuk mu ne yapayım çatlayacağım artık.
Ya dikkat etmedim. Normallerdi abla işte. Dediğim gibi normal.
Merhaba Ceylan Hanım.
Merhaba doktor bey.
Yurt dışından ilacımız gelmiş.
Evet geldi.
İlaçlar alıp hemen hazırlayalım. Günlük 2 dozla başlayacağız.
Hemen hocam.
Merak etmeyin. Vakit kaybetmeden tedaviye başlayacağız.
Çok sağ olun, teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Anne. Günaydın herkese.
Ay doğdu güneşimiz.
Günaydın annem. Bugün çok güzel bir gün olacak biliyor musun?
Öyle mi?
Öyle.
Öyle mi? Seni ısırırım, yerim, yerim.
Şu hallere bak ya. Paçoz. Basit şey.
Ferhat, hadi bana iyi haberler ver.
Bekri abi, sana güzel haberle geldim. Cengiz Han'ı yakaladık, kulübe götürüyoruz.
Aslanım benim. Helal olsun sana. Tamam. Ben de birazdan hazırlanıp çıkıyorum. Bak şimdi keyfim yerine geldi işte.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Öğleden sonra doktor gelecek, pansuman yapacak. Sonra da serumun var, dinleneceksin.
Muteber, Cengiz Han yakalanmış.
İyi, ne güzel. Benim için senin sağlığından daha kıymetli hiçbir şey yok.
Devrim, günaydın kızım.
Günaydın.
Günaydın.
Oturmaz mısın bizimle?
Yok, işim var benim, çıkmam lazım.
Devrim, biz bunu konuştuk. Ortalık epey karışık. Aklım sende kalmasın.
Sude'ye gidiyorum ben. Adresi biliyorsun. Dizersin kapıya adamlarını.
Kızım, arkadaşım bize gelsin görüşmek istiyorsan.
Az önce duydum. Ferhat yakalamış adamını. Bu kadar mahkum hayatı yeter.
Devrim, Devrim hiçbir yere gitmiyorsun.
Tamam.
Devrim!
Tamam, sakin ol. Tamam, gel. Gel şurada dinlen biraz hadi.
Muteber, ben ölümden döndüm. Ben ölümden döndüm. Kızımın kalbi şu kadar yumuşamadı bana. Ne yapacağım ben?
Tamam, haklısın. Ama şimdi bunları düşünme, tamam mı? Hadi gel ben sana bir kahve daha yaptırayım. Şelale.